Herkese merhabalar. TapirCast'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümümüzde televizyon teknolojisinin devinimine teknik konulardan ziyade sosyal ve ekonomik yönleriyle ele alarak devam ediyoruz. Keyifli dinlemeler dileriz. Serhan Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mücahit.
Hocam bugün Teknolojinin Devinimi serisinde bir alt seri olarak düşündüğümüz televizyonun şimdiye kadarki çektiğimiz 7-8 bölüm oldu yaklaşık. Bu bölümlerin ardından başta planladığımız gibi televizyonun artık teknik altyapısının yanı sıra biraz da sosyal yönlerine hitaben konuşacağız bugün. Televizyonun sosyal etkilerini, işte ekonomik etkilerini, sosyoekonomik etkilerini, popüler kültüre olan etkilerini konuşmayı hedefliyoruz bu bölüm içerisinde. Hocam günümüzde aslında televizyonu duyuyorduk. Televizyon teknolojisi artık bu bilgisayarların gelişmesiyle, akıllı telefonların gelişmesiyle artık ceplerimize giren teknolojiler aslında televizyonu bir nevi işini görüyor idi. Fakat günümüzde bakıyoruz ki televizyon hala evlerde yerini almaya devam ediyor ve vazgeçilmezmiş gibi bir durum görüyoruz televizyon konusunda. Bu noktada aslında sizin tabii benden televizyonu daha da öncesini biliyorsunuz. Televizyonun şu anki genel anlamda sosyal durumunu tam olarak değerlendirmenizi isteyebilir miyim?
Öncelikle beni bu platforma davet ettiğiniz için teşekkür ederim Mücahit. Senin de söylediğin gibi ben yaşım itibariyle televizyonu hayatımda işte Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde çok küçük yaşta mahallemizde olduğunu duydum. Bizim evimizde yoktu ama sonradan gördüm. İşte renkli televizyon dönemine hatta denk geliyorum ben. İşte daha öncesi babamlardan, büyüklerimizden dinlediğimiz kadarıyla olmadığı dönemler, tek kanallı dönem, siyah beyaz dönem gibi onlar öyle adlandırıyorlar. Ben bu dönemlere şahit olmadım ama benim doğduğum zaman da televizyon fikriyatı vardı. Her evde yoktu. Renkli televizyon olgusu vardı. Tek kanallı değil, çok kanallı döneme denk geldim ben. Tabii benim kendimi bildiğim zamanlarda çok kanallıdan bahsettiğimiz bir dönem ama hani dinleyenlerim için söyleyelim. Çok kanaldan kastımız böyle 500 tane kanaldan değil, 2 tane kanal işte TRT1. Belki o zaman yanlış da hatırlıyor olabilirim ama belki TRT2 vardı. İşte sonra çok kanallı döneme geçildi ve 7/24 yayın başladı. Şimdi bunları niye böyle söylüyorum Mücahit? Çünkü biz, en azından ben kendi adıma, televizyon hayatıma sonradan giren bir cihaz. Yani televizyon cihazı vardı ama her evde elverişli olmadığı için yani teknik olarak benim hayatıma kendim bildiğim bileli sonradan giren bir cihaz bu. Şimdi böyle olunca tabii olaya şu bakış açısıyla bakmak durumunda kalıyorum. Televizyon olmadan önce ve televizyon olduktan sonra. Şimdi yine benim yaş grubum için televizyon belli saatte açılıp belli saatte kapanıyordu. İşte bilenler bilirler, İstiklal Marşı'yla açılıyordu ve kapanıyordu devletin resmi televizyonu olan TRT'den. Şimdi sonra biz işte hayatımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Renkli televizyon olgusu işte gündeme geliyor ama yayınlar genelde haber ağırlıklı ve işte saatlerinde çocukların uyuduğu saatlere belki de yakın olması nedeniyle işte mahallede top oynayan adamlardan yavaş yavaş televizyon seyretmeye başlayan bir nesle doğru geliyoruz. Şimdi orada ilginç bir şey oluyor Mücahit. Çok kanallı yayın ve özel televizyon fikri. Hatta benim yanlış bilmiyorsam, yanlış hatırlamıyorsam ilk Özel televizyon Star TV olması lazım. İşte özel televizyon adı verilen bir kavram çıkıyor. Yani devlet kanallarının dışında özel televizyon. Şimdi bunu dinleyenler için şöyle açalım. Yani bunu tabii bir çocuk gözüyle baktığınızda yeni bir kanal olarak değerlendiriyorsunuz ama devlet gözüyle bakıldığında aslında bu birazdan konuşacağımız belki de çok önemli bir problemin de öncüsü. Nedir o? Televizyon yayını için bir lisanslama. Bu lisanslama için bir elektromanyetik spektrum kullanılması gerekiyor ve bunun devletin kendi organlarının yanında özel girişimlere de açılması ve lisanslanması gündeme gelecek. Çünkü o zamanlar bizim televizyon adını verdiğimiz teknolojinin teknik adı karasal yayın yapan televizyonlar. Çünkü uydu teknolojisi o zaman var ama en azından bizim televizyonlarımızda yok. İşte kablolu televizyon belki dünyada kullanılıyor ama Türkiye'de yok. Dolayısıyla orada bir karasal yayından bahsediyoruz. İşte gene İstanbul civarını bilenler bilirler. Hatta daha yakın zamanda yenilendi. İşte Çamlıca Kulesi bu yayının yapıldığı veyahut da yönlendirildiği bir yerdir. İstanbul için konuşuyorum. Şimdi bu böyle olunca şimdi o zaman problem şuna evriliyor. Hayatımızda televizyon oturanlar, televizyonu seyreden kişiler olarak hiç ortada olmayan bir cihaz birden evinizin baş köşesine geliyor. Belli saatlerde belli kanallar var ve bir süre sonra renkli yayınla beraber birden çok kanal, işte devletin kanalı ve özel kanallar adı altında ilerlerken bir taraftan arka tarafta korkunç bir teknolojinin de ilerlediğini, tabii teknik insanlar için söylüyorum bunu, arka taraftan ilerlediğini öğreniyorsunuz. Şimdi bu noktada işte bir kırılım yaşanıyor. Özellikle devlet televizyonlarıyla özel televizyonların yan yana olması ilginç bir durum ortaya çıkartıyor. Reklamlar. İnsanların prime time artık bugün adı verildiği şekliyle ekran başında olduğundan emin olunan zamanlarda insanların evinin baş köşesinde, hatta en uygun pozisyonda diyebiliriz, işte dinlenmiş bir şekilde, yemeğini yemiş bir şekilde, oturduğu şekilde, rahat bir şekilde bir ürünün tanıtımını ortaya koyan mekanizmalar, ufak tanıtımlar, reklamlar adı verilen bir durum geliyor. Reklam girince devreye birden gündelik hayatta karşınıza çıkan ürünlerin ya da hizmetlerin artık insanlara çok hızlı bir şekilde ve o günkü teknolojiyle en üst görsel düzeyde materyalle aktarılması. Yani televizyon bilgi aktarımının yanında otomatikman ekonominin de o zaman tetikleyicisi oluyor. Şimdi bu da tabii niye bunu devletin kanalı ve özel kanallar diye ayırıyorum? Rekabet fikri, takdir edersiniz ki bu anlamda özel kanallara kendilerini işte göstermek isteyen ya da ürünlerinin daha önce olmasını isteyen bir grup işte girişimcinin bir ekonomi yaratmasıyla sonuçlanıyor ki biz bugün hala bunu işte izleme oranları ya da rating ölçümleri adını verdiğimiz çok sıkı takip edilen bir süreçte hala devletin regülasyonları altında takip etmek durumundayız. Çünkü aksi takdirde çok önemli bir adaletsizlik ortaya çıkabilir. Çok özenli bir şekilde takip edilmesi gerektiği için de hakkaniyetli olması açısından da bu izleme oranlarının takip edilmesi gerekiyor. Takdir edersiniz ki o zaman bu teknoloji yok. Yani böyle bir ekonomi yaratılıyor. Bu ekonomiyle beraber insanlar gelir elde etmeye başlıyorlar. Girişimler gelir elde etmeye başlıyorlar. Ancak bunun ne kadar izlendiği sorusunun yanıtı henüz yok. Yani rating teknolojisinin de bu sefer televizyonla beraber hayatımıza girmesi gerekiyor. Siz bunu ölçmeye, siz bunu değerlendirmeye çalışmak için bir teknoloji ortaya koyduğunuzda bir grup insan televizyonun bu gücünü alıp farkına varıp bunu nasıl bir başka şekilde ekonomik bir avantaja çeviririm diye kaldığı yerden devam ediyor. Programların çeşitliliği artıyor. İnsanları ekranda tutabilmek için bunların saatleri insanların yaşam stillerine göre belki yerel ve özel olarak ayrılıyor. Bir süre sonra tematik kanallar fikri ortaya çıkıyor ki bu arada onar 20'şer yıl var. Dinleyenlerimizden yaşı yetenler bunları bilecekler ve karşımıza tamamen senin de söylediğin gibi evin herhalde artık gündelik hayatta olmadığını düşünemediğimiz, değil mi? Yani her evde vardır diye düşünüyorum. Hatta belki birden fazla vardır. Bir cihazın bir tuşla açılıp bir kumanda vasıtasıyla kanalın değiştirilip içeriye olabildiğince hızlı eriştiğiniz bir cihaza doğru geliyoruz. Şimdi benim yaşım bunlara yetiyor. Ancak o zaman aklım bunlara yetmiyordu. İşte çocuksunuz. Siz tabii televizyon açıldığı zamanları görüyorsunuz. Renkli yayınları görüyorsunuz ama içerikler size göre değil. İşte bir süre sonra içeriklerin de size göre olduğu, işte sabah erken saatte çizgi filmlerin olduğu ya da çocuk içeriklerinin olduğu yerden işte öğlen vakti belki ev hanımlarının ya da o artık izleyici grubuna göre seçilmiş içeriklerin yavaş yavaş gündeme geldiği. İşte biraz daha akşama doğru haberlerin, işte eskilerin deyiminle yaşı yetenler bilirler, büyükler, ajans adını verdikleri süreçler ve daha sonra onları takiben hava durumu ve ekonomi bilgilerinin paylaşıldığı artık. Yani o bir ekonomi yaratıyor ve artık siz o ekonominin gün içerisinde nasıl devindiğini yine o cihaz vasıtasıyla öğrenebilir hale geliyorsunuz ve ondan sonra zaten içerik zenginleşmesinden 7/24 yayından bütün tematik kanallara, hatta işte bugün kullandığımız teknolojiler arasında kablolu televizyon sisteminin gelmesi, uydu sisteminin gelmesi, karasal yayının hala devam etmesi ve tabii ki artık günümüzde internetin de gelmesiyle yine aynı sihirli kutu içerisinden bu içeriklerin hemen hemen hepsine erişebilir hale geldiğimiz bir döneme tekabül ediyor Mücahit. Yani dolayısıyla televizyon denince biz bunları anlıyoruz ama mutlaka burada konuşacağız. Televizyonun yayın almadan da kullanılabildiği durumlar var ki sen zaten bunları birazdan bizimle konuşacaksın diye düşünüyorum.
Tabii ki hocam, ben de renkli televizyonla başladım. Tüplü bir televizyon vardı evimizde küçük. Daha sonra işte plazma ekrana geçtik. Televizyon bizim evde varken ben işte ortaokul zamanımda, ilkokul zamanımda okuldan çıkmadan önce sabahları erkenden çizgi filmler olurdu. Onları seyrederdim işte kahvaltımı yaparken. Çizgi film hatta izlerken okula geç kalma durumları oluyordu. Bu yüzden babamdan birazcık azar yemişliğim de vardır, onu da söylemek isterim. İşte okula gidiyorduk. Okuldan eve çizgi filmin saatini bilerek geliyorduk. Koştur koştur eve yetişiyorduk ki o çizgi filmi yetişebilmek için. Hatta hafta sonları belli başlı filmler olurdu. Yurt dışı menşeli diyelim. O çizgi filmleri seyretmek için evde dururduk. Dışarıya çıkıp oynamazdık sırf o çizgi filmleri seyredebilmek için. Hocam siz de bahsettiğiniz televizyonun sadece yayın anlamında değil, ayrıca yayın dışında kullanım alanları da mevcut. Benim ilk aklıma gelen şey video oyunları. Çeşitli kasetler alıyorduk yine biz de küçükken. Şu an çok ilgilenemiyoruz tabii. Küçükken kasetler alıyorduk, video oyunları oynuyorduk. İşte en başta akla gelen şey Atari'dir. Atari oyununu oynuyorduk. Bu ve bunun gibi çeşitli oyunlarla televizyonu yayın dışında da kullanabiliyorduk. Hocam benim aklıma ilk gelen buydu. Peki sizin aklınıza ilk yayın dışında televizyonun kullanım alanı olarak neler geliyor?
Senin tabii söylediğin kronolojide bakarsak video oyunları gerçekten çok önemli bir kırılım yaşatıyor. Hatta benim zamanımda yine o televizyonun az olduğu dönemler düşünüldüğünde video oyunları oynayan abilerin evinde video oyunu seyretme etkinliği vardı. Seni oynatmıyordu yani, seni çağırıyordu ve sen seyrediyordun o video oyunu oynarken. Dediğin gibi bunu televizyon üzerinden yapıyorlardı. Kronolojik olarak gitmeye devam edelim. Bir süre sonra teknoloji ilerleyince televizyonlar evde, yani evimizde bulunan televizyon için söylüyorum. Televizyon cihazı için söylemiyorum.
evimizde bulunan televizyonların da özel teknikler vasıtasıyla işte güvenlik kameralarına bağlandığı, işte sitenin girişinde ya da evin girişindeki kameraların içeriklerinin de gösterilmesi için de kullanıldığı, özel ayrıntılarla donandığı ya da bunları alabilecek altyapılarla evlerimize geldiğini biliyoruz. Yine kronolojik olarak devam edersek bir süre sonra özellikle ben yanlış hatırlamıyorsam işte özel televizyonların yayına geçmesiyle beraber diye hatırlıyorum. O civarı hatırlıyorum ama dinleyenlerimiz affetsin, yani kronolojide hata yapabilirim. Teletext hizmeti gündeme geldi. Yani televizyon cihazı aynı zamanda bir görsel aktarımının yanında çeşitli bilgi aktarım, hatta anlık bilgi aktarım içeriğini de evimize getirdi. Tabii o zamanlar internet yok. Ben küçüğüm. Babam maç sonuçlarını aç bakalım Teletext'ten öğren derdi. Şimdi radyodan tabii dinliyorsunuz bir taraftan. Gene yaşı yetenler hatırlarlar. Dakika ve skor için işte Kayseri'ye bağlanıyoruz, Malatya'ya bağlanıyoruz derdi. TRT1'den dinliyorsunuz bunları. Teletext çıkınca orada mesela gol olduğunu anlayabilmeniz için işte spikerin, operatörün oraya bağlanmasını beklemeniz lazımdı ve başka bir alıcı şansınız yok. Yani radyodaki adamın biraz o zamanlamasına kalıyordu. Tabii ki çok hızlı yapıyorlar ama Teletext gelince oradan maçın neredeyse canlı skorunu görebiliyordunuz ya da işte daha da ilerlettiler bir dönem sonra golü kimin attığını görüyordunuz. İşte hemen yine az önce de söylediğim gibi ekonomik gelişmeleri, haberleri, işte malum ülkemizin bir deprem ülkesi olması hasebiyle depremleri işte çeşitli sistemlere bağlayarak yani ufak bir internetimsi ağın da öncülü teletext hizmetiyle televizyonlarda verilmeye başlamıştı. Yanlış bilmiyorsam hala teletext hizmeti hayatına devam ediyor. Şimdi bu tabii önemli bir başka problemi gündeme getiriyor. Yani televizyon cihazı, televizyon teknolojisi değil, televizyon cihazı kesinlikle görsel bir iletişim aracı. Tek taraflı, çünkü siz hep alıcı moddasınız. İşte size sağlanan içerikleri size sağlandığı şekliyle işte kanalları ya da temaları değiştirerek görebiliyorsunuz. Bir taraftan da ses iletim aracı, bir taraftan bu da var. Yani evet biz bunu video aracılığıyla görüyoruz ama bir taraftan da radyo yayınlarının da artık işte uydu teknolojisiyle beraber televizyon üzerinden dinlenebildiğini görüyoruz. Tabii ki orada arkada yine bir görsel var, yanlış anlaşılmasın ama yani oradaki esas içerik ses. Bunun yanında metin içerikli hizmetlerin neredeyse anlık olarak gösterilebildiği bir teletext hizmetiyle beraber, televizyon cihazıyla beraber bunları alabiliyoruz. Tabii senin de söylediğin gibi çeşitli video kaynaklarını, video oyunu olabilir, işte sitedeki güvenlik kamerasının içeriği olabilir ya da evin çevresindeki güvenlik kamerasının içeriği olabilir. Bunları da yine televizyon cihazı aracılığıyla alıp değerlendirebiliyoruz. Şimdi ise günümüzde ise artık daha önce de konuştuğumuz üzere televizyonu bir cihaz olarak değil de bir bilgisayar olarak düşünmemiz lazım. Ekranı içerisine gömülü bir bilgisayar olarak. Çünkü internete bağlanıyor. İşte belki dosya paylaşabiliyorsunuz. Çoklu ortamları oynatabiliyorsunuz. Ya da televizyonun çıktısını başka ses sistemlerine işte 5+1, 8+1 ses sistemlerine aktarabiliyorsunuz. Ya da o içerikleri alıp televizyonun üzerinden başka yerlere dağıtabiliyorsunuz. Ekran paylaşabiliyorsunuz. Bilgisayarınızın ekranını yansıtabiliyorsunuz gibi bir sürü teknoloji geliyor. İşte son dönemde de zaten hayatımıza girdiği üzere artık bilgisayar olan televizyonların akıllı sürümleri devreye giriyor. İşte içerisinde bir işletim sistemi olduğu ve neredeyse dokunarak, dokunmatik Ekranlar vasıtasıyla bir bilgisayarı yönetir gibi televizyonu yönettiğiniz durumlar söz konusu. Ben bu arada şunu da söylemek istiyorum müsaadenle Mücahit. Özellikle video oyunlarının televizyon teknolojisinin ilerleyişine etkisinin de çok ilginç bir konu olduğunu düşünüyorum. Tabii ben çok kullanmadım ama bizim tabii artık gençlik dönemimizin son dönemine tekabül eden bu konsolların artık hayatımıza girmesiyle kumanda teknolojisinin de aslında televizyon vasıtasıyla dönüştüğünü görüyoruz. Yani televizyonun kendi içerisinde nasıl dönüşüyor? Bir de konsolların da o kumanda mantığını alıp bir üst segmente, bir üst kategoriye çıkardığını görüyoruz. Hatta yanlış hatırlamıyorsam Microsoft'un da ilk sürümlerinden bir tanesi Xbox olabilir ya da Wii vardı yanlış hatırlamıyorsam. Yani sizin vücut hareketlerinizi kızılötesi kameralar vasıtasıyla ekrana gömülü ya da cihaza gömülü algılayıp oradaki komutlara dönüştürüp işte yapmak istediğiniz oyundaki bir aksiyona dönüştürmesi ya da televizyondaki işte ses açmaya kapatmaya doğru giden bir yere doğru gidiyoruz. Yani dolayısıyla bugün televizyon cihazı dediğimiz şey aslında bütün teknolojiyi elinde tutan bir bilgisayar aslına bakıldığında, ama hayatına başladığı an itibariyle düşünüldüğünde tek taraflı bir görseli aktaran, daha sonra bunun sesin geldiği, tarihsel olarak değerlendiriyorum. İşte renksiz yayından renkli yayına geçildiği, tek kanallıdan çok kanallı yayına geçildiği, belli saatlerden bütün saatlere geçildiği, belli günlerden bütün günlere geçildiği, belli temalardan bütün temalara geçildiği ve bunun yanında içeriklerin artık çoklu ortamı, metni, sesi, video oyunlarını her şeyi içerdiği tek bir bilgisayara dönüştürdüğünü söyleyebiliriz Mücahit.
Hocam şimdi siz işte televizyonun yayın dışında da kullanımından bahsettiniz. Burada ben biraz da buna benzer bir şekilde işte reyting kavramının hayatımızda olmasıyla birlikte, yani tüm televizyon kullanıcılarına hitap eden reyting kavramının biraz daha yeni ekonomi modeli diyebileceğimiz şekliyle şifreli yayınlara geçilmesi döneminden aslında bahsetmek istiyorum. Şifreli yayınlarda işte biliyoruz şu anda ön planda çıkan bence futbol. Bu noktada dekoderleri görüyoruz. Dekoderler işte insanlar evlerine alıyorlardı. İşte hatta şey hatırlıyorum ben, belli kartlar vardı. O kartları cihazlara takıyordunuz ve aboneliğiniz aktifleşiyordu. Burada yeni bir ekonomi modeli görüyoruz hocam. Bu da televizyon teknolojisinin ilerlemesiyle birlikte, hatta onu da bölümümüzün ilerleyen zamanlarında da konuşuruz. Hatta şu an artık dijital platformlara taşındı bu durum. Televizyonun ne kadar çok etkilediğini, yeni sektörler açtığını, yeni yeni alanları, yeni yeni keşifleri doğurduğunu da söyleyebiliriz hocam. Bu noktada sizin de fikirlerinizi almak istiyorum.
Çok ilginç bir döneme aslında ışık tuttun Mücahit. Çünkü senin de söylediğin gibi benim de ortaokul zamanlarıma denk geliyor kabaca. İşte maçlar şifreli kanala geçti. Hatta ismini söylemekte bir mahsur yoksa herhalde Sine 5 yanlış hatırlamıyorsam. İşte dekoder sözcüğünü gündelik hayatımıza aldık. Ben çok sevmem ama kahvehaneye gitmek zorundasınız. Çünkü dekoderleri kahvehanede tutuyorlar. Evlerinde olanlar var ama o kadar kalabalık ya da maçta sizi istemiyor olabilirler. İşte kahvehaneye gidiyorsunuz, maçları seyrediyorsunuz. Dolayısıyla senin söylediğin ekonomi modeli gerçekten paradigmayı değiştiren bir model. Çünkü kabaca şunu yapıyor. Televizyon İçeriğini oluşturucular televizyon kanalları vasıtasıyla işte devlete ödedikleri elektromanyetik spektrum lisansları ve benzeri şeylerle beraber sizin evinize televizyonu açarsanız destursuz giriyor aslına bakılırsa, yani kabaca hizmet bu. Ve oradaki içeriği, oranın sıralamasını belki rating ile kontrol edilmeye çalışılabilir ama belli parametrelerle sizin önünüze çok da oynama şansı olmadan veriyor. Abonelik hizmeti, yani dekoder sözcüğüyle beraber işte şifreli yayın, artık hangisini tercih ediyorsanız, ortaya çıkan ekonomi modelinde ise yapılan şu: ben bu aboneliği alan insanlara abonelik kapsamında sözleşme dahilinde şu hizmetleri veririm bakış açısıyla televizyon teknolojisi üzerinden bunu sağlıyor. Yani yine siz aslına bakarsanız bir televizyon yayını alıyorsunuz. Ancak bu yayını ancak senin de söylediğin gibi abonelik hizmeti ve aboneliği ya da üyeliği aktif olanlar alabiliyor şeklinde. Şimdi bu niye önemli? Ratingde ölçümü çok sağlam yapmanız lazım. Ancak bu istatistiksel bazı tabii ölçmelere ve değerlendirmelere tabi ve yine de bunu yayının karar vericileri ekranınıza çıkartarak işte belli bir şekilde bir ekonomi idaresi söz konusu. Ancak abonelik üzerinden yapılan, yani içeriği ya da hizmeti doğrudan sizin seçtiğiniz ya da sizi seçen insanlar üzerinden aktardığınızda kontrol oranınız artıyor. İçeriği sözleşme babında yaptığınız için bir karşılıklı mutabakat olduğu için belli kalite seviyelerini tutturmak zorunda olduğunuz bir işte hizmet yöntemini ortaya çıkartıyorsunuz. Daha da ötesinde şimdi senin de söylediğin gibi artık ben içeriğin bir kısmını benim sözünü ettiğim zamanda değil ama artık yakın zamanda pay-per-view adı altında, yani yalnızca izlediğin kadarını öde gibi, yani bütün bir hizmeti değil de yalnızca belli bir maçı ya da belli bir organizasyonu seyretmek için ödeyebileceğim platformlara dönüştürebiliyorum. Ya bu bana televizyonun o ilk başta karşımıza çıkarttığı beni pasif alıcı, pasif dinleyici, pasif kullanıcı konumundan biraz daha aktif, en azından seçme şansımın olduğu, zamanını seçemiyorsam da uygulamasını ya da hizmetin türünü seçtiğim yere doğru götürüyor. Şimdi bu arada ilginç bir şey daha oluyor Mücahit, onu da tabii dinleyenlerimizle paylaşmamız lazım kronolojik olarak. Bu teknoloji tek başına gelişmiyor. Takdir edersiniz ki bir taraftan da ben bu hizmeti almak istediğimde o anda televizyonun başında olamayabilirim. Dolayısıyla ben bu hizmeti almak istiyorum. Eğer bana verdiğim bu cihaz, işte o zamanki adıyla dekoder, bu özelliğe sahipse yayını almaya devam etsin. Ben zaten üyeliğimi veriyorum. Kaydetsin, ben de sonra izleyeyim durumuna gelişiyor. Şimdi bu tabii bir hard disk teknolojisi, bir sabit disk teknolojisi gündeme getiriyor. Bu da takdir edersin ki benim aldığım dekoderin hafızasıyla sınırlı. Yani ben içerisine 15 maç kaydedebiliyor olabilirim. Ya da işte 5 tane müzik işte konseri kaydediyor olabilirim. Ama 6.yı edemiyorum. 6.yı etmek için bir tanesini silmem lazım. Hemen bu bir başka teknolojiyi gündeme getiriyor. Madem böyle ben bu hizmeti kullanıcıya veriyorum. O zaman ben kullanıcının sabit diskinin sınırlı olmasından ziyade işte bugün bulut teknolojisi adını verdiğim, işte tabii ki internet altyapısıyla, o zaman adını internet dememize gerek yok ama ya da kablo hizmetiyle, yani bir ağ vasıtasıyla seni benim network'üme dahil edebilirim deniyor ve dolayısıyla bizim Amerika Birleşik Devletleri'nin neredeyse 2. Dünya Savaşı'ndan hemen sonra geçtiği teknolojinin işte biz de 1990'lara doğru, 2000'lere doğru geldiğimiz yere getiriyor. Yani biz artık bir network'e üye oluyoruz aslına bakılırsa. Yani bir televizyon kanalının dekoderini almanın çok çok ötesinde bir network'e üye oluyorsunuz. Çünkü içeriği seçebiliyorsunuz. Network'ün arayüzü vasıtasıyla içeriği oylayabiliyorsunuz.
İçerik hakkında görüş bildirebiliyorsunuz. İçeriği kaydedebiliyorsunuz. Yani bazı platformlar bunlara müsaade ediyor. Ya da içeriğin içerisinde gezebiliyorsunuz. Bir televizyon yayınında 75. dakikada ne oluyor diye görme şansınız yok, takdir edersiniz ki. Yani bütün bunlar gördüğünüz gibi yine hala o sihirli kutu üzerinden verilen hizmetlerin zaman içerisindeki devinimini ortaya koyuyor. Bu çok ilginç bir bakış açısı çünkü pasif olarak dinleyici ya da alıcı konumundan, son kullanıcıdan neredeyse içeriklerin nasıl olması gerektiğine karar veren ya da o geniş içerikler içerisinden artık sizin yapay zeka vasıtasıyla ya da çeşitli algoritmalar vasıtasıyla bak bundan haberin yoktu, bu da yeni geldi, bunu da seyretmek ister misine geldiğimiz bir yere doğru ilerlemiş bulunuyoruz Mücahit. Yani dolayısıyla televizyonun artık zaman içerisindeki deviniminin popüler kültürün akışını da değiştirdiği yere doğru geliyoruz diye düşünüyorum.
Hocam şimdi televizyonun yanında dekoder gibi, işte çeşitli video kasetleri gibi kullanabileceğim işte konsollar gibi çeşitli ek cihazlar oluyordu ve bunlarla birlikte televizyonu yayın dışında da kullanabiliyorduk ki yayın içerisinde şifreli kanalla örnek olarak verebiliriz. Bunun yanı sıra bir de televizyonların farklı yerlerde sadece ev içerisinde kullanılmadığı alanlar da var. Bu da yine birçok bölümde konuştuğumuz gibi mobilite kavramıyla birlikte hayatımıza giriyor. Mobilite kavramını televizyonlara uygulamak için aslında bizim bildiğimiz işte pilli televizyonlar diye bir teknoloji ortaya çıkmış. Bunun yanı sıra yine şehirler arası otobüslerde şu an biliyoruz. Neredeyse hepsinde artık koltuğun arkasında arkadaki yolcunun da görebileceği şekilde bir televizyon ekranı mevcut. Buradan çeşitli belli başlı kısıtlı içeriklere erişebiliyorsunuz. Bu noktada hocam sizin de görüşlerinizi yine pilli televizyon ve şehirler arası otobüslerde kullanılan televizyonları ele alarak mobilite kavramını birazcık burada değerlendirmenizi isteyeceğim.
Yine söylediğin nokta çok ilginç yerlere götürdü beni Mücahit. Çünkü senin de söylediğin gibi yani bugün televizyon deyince evimizde işte büyüklerimizin üzerine işte oyaların koyulduğu, üzerine işte vazoların konulduğu bir cihaz, her zaman tabii aklımızda imge o. Yani yıllarca yaşı nispeten bana yakın olanlar böyle bir şey hayal ediyor olabilir ama senin de söylediğin gibi yani bugün artık televizyon dediğimiz o cihazın formlarını düşündüğümüzde her yerde olduğunu görüyoruz. İşte bir otobanda giderken kenarda artık kocaman devasa LED ekranlarla insanların reklamlar yaptığını görüyorsunuz. İşte geçenlerde oldu. Bazı büyük konserlerin işte stadın içerisine giremediğiniz zaman stadın dışında da etkinliğe katılmak isteyenlerin işte Dünya Kupası'nda da rastladık. Ekranlar kurularak, tırnak içerisinde televizyonlar kurularak bu içeriğin dışarıdaki kişilere eriştirilmesinden bahsediyoruz. İşte bazı özel kutlamalarda bizde de galiba yılbaşlarında genelde oluyor. Büyük meydanlarda insanların toplanıp etkinliğe dahil olabilmesi için büyük ekranlar kullanılıp orada içeriklerin canlı televizyon yayınlarıyla ya da başka içeriklerle beraber kullanıldığını görüyoruz. Şimdi bu bize şunu gösteriyor. Televizyonun senin de söylediğin gibi yalnızca evlerde bir süs evveliyatında bir süs cihazı iken aktif bir cihaza dönüştüğünü, artık hayatımızın neredeyse her alanında gündeme geldiğini ve senin de söylediğin gibi artık bunun sabit bir teknolojiden ziyade işte eğer yayın alabilecek bir yerdeyseniz pikniğe götürdüğünüzde işte pil vasıtasıyla ya da işte arabanın aküsüne bağlayarak Antenini çıkartıp seyredebildiğiniz bir yere ya da şehirler arası yolculuklarda kesintisiz bir biçimde bu teknolojiyle birlikte bunu seyredebildiğiniz, içeriklere erişebildiğiniz bir yere doğru geliyoruz Mücahit. Şimdi benim burada söylemek istediğim son şey ise şu. Bu teknolojinin bu yere geleceğini muhtemelen daha ilk başta işte biz de konuştuk. Teknolojinin devinimi esnasında kabaca herkes görüyordu. Yani bu sonuçta evinde karşısında oturduğun, baktığın bir cihaz olarak düşünülüyor ama aksiyonun olduğu, içeriğin olduğu yerde bir hareket olsa ve bunu biz takip etmek istesek öbür taraftaki adam da bunu oturduğu yerden değil de hareketli bir şekilde izlemek istese ne yapar gibi mobiliteye doğru gittiğimiz yere geliyoruz ki televizyonla doğrudan ilk bunu bir arada kullandığımız şey bence de şehirler arası otobüslerdeki televizyon hizmeti olsa gerek. Ancak ben olaya biraz da geriden bakmak istiyorum. İnsanların kitlesel olarak bir araya gelip işte bir etkinliği televizyon üzerinden izlemeleri fikri gerçekten çok baş döndürücü. Çünkü bu noktada ben içeriklerin de çok önemli, çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Yani siz elinizde böyle bir teknoloji varsa bunu bir propaganda aracı olarak kullanabilirsiniz. İşte bildiğimiz üzere 1936 olimpiyatlarında benzer şeyler yaşandı. İşte İkinci Dünya Savaşı ve hemen ardından gelen teknolojik gelişmelerle bunun gücü ortaya kondu. İşte az önce sözünü ettiğimiz bir network, yani bir ağ, bir haberleşme ağına dahil olduğunuz bilgisi ortaya çıktı ve bunun ne kadar kıymetli bir teçhizat, bir donanım, bir teknoloji olduğu ortaya çıktı. Yani sonuçta bu teknoloji elinizde varsa çeşitli modlarıyla az önce konuştuğumuz gibi dekoder vasıtasıyla yeni bir ekonomi yaratabiliyorsunuz. İzleyenleri ölçmek için istatistiksel yöntemler geliştiriyorsunuz ve işte ekonomik pastayı dağıtmaya çalışıyorsunuz. Bununla alakalı insanlar rekabet içerisine giriyorlar. Bu içerikleri kaliteli hale getiriyor. Bunu gören insanlar tematik hale getiriyor. Daha da farklılaştırıyor. Yani bu teknoloji var olunca insanoğlu özellikle 20. yüzyılda çok farklı yerlere bu teknolojiyi çok ufak değişikliklerle, çeşitli eklentilerle getirebildiğini görüyor. Ama benim son kertede söylemek istediğim şey şu Mücahit. Televizyon teknolojisinin cihaz olarak nereden nasıl bir şekilde evrildiğinin yanında insanoğlunun içeriğe erişmesi, bilgiyi aktarması ve bilgiyi nerede, ne zaman, nasıl değerlendireceğiyle alakalı şeylerin de aslında değişmediğini pek görüyoruz. Yani hala bir spor etkinliğini yine bir televizyon vasıtasıyla ya da bir içerik sağlayıcı vasıtasıyla görüyoruz. Ya da bir yerden bir yere giderken insanlar sıkılmasın diye buna bakıyorlar. Hatta çok ilginçtir. Sosyoekonomik araştırmaların bir kısmında görüyoruz ki televizyon teknolojisinin özellikle hastaların ve hastanede kalan insanların psikolojisi üzerindeki etkilerinden bahsediliyor. Zira onlar mobilitesi biraz düşük oluyor ve sıkılma ihtimalleri var. Dolayısıyla televizyonun mevcudiyeti oradaki stresi azaltıyor. Yani sizi bu teknoloji olduğu zaman elinizde ufak eklentilerle, içerikleri ayarlayarak, zamanlamasını ayarlayarak ya da çeşitli ekonomi modelleriyle hiç olduğu yerin hayaline bile getirilmeyen bambaşka bir yerlere getirebiliyorsunuz. Ben sözümü, ben yetişmedim tabii yaşım itibariyle ama insanoğlunun 1969'da Ay'a inişinin milyonlarca insan tarafından canlı bir şekilde seyredilmesinin bunun en uç örneği olduğunu söylemek istiyorum. Yani insanoğlunun bir başka güneş sistemi nesnesinin üzerine inişini canlı seyrettirebilen bir teknolojiden bahsediyoruz. O günkü teknolojide işte bugün zaten yapabildikleri ortada. Yani dolayısıyla televizyon deyip geçmemek gerekir diye düşünüyorum Mücahit.
Hocam aslında söylediklerinizden şunu çıkartabiliriz. Teknolojinin devinimi telefon bölümünde de konuşmuştuk. Nasıl ki telefon teknolojisi devindikçe beraberinde birçok sektörü de devindiriyor aslında. Televizyon da bu teknolojilerden bir tanesi. Kendisi devindikçe, geliştikçe yanında birçok teknolojiyi, birçok sektörü beraberinde geliştiriyor, devindiriyor. Hocam bugün televizyonun aslında sosyal, işte ekonomik birçok yandan çeşitli sektörlerde kullanımını, işte birçok daldan, birçok eklentiyle kullanımını değerlendirmiş olduk hocam. Ben katılmış olduğunuz için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Mücahit, bana bu fırsatı verdiğiniz için.
Herkese iyi haftalar.